Aksu Köyü iş adamlarımızdan Bayram Sağlam ilkini 2009 yılı Ramazan ayında düzenlemiş olduğu iftar yemeğini vermek üzere bugün köyümüze gelmiş bulunmaktayız. Bu konularla ilgili olarak duygu ve düşünceleri almak üzere Sayın Bayram Sağlam'ın görüşlerini almak üzere kendilerinden fikir alıyoruz. Evet, buyurun efendim.
Ben Bayram Sağlam. <clears throat> Burada Aksu Köyü'nde doğdum, büyüdüm. Çocukluğum burada geçti. İlkokulu burada okudum. Ve ondan sonra İstanbul'a gittim. İstanbul'da 44 seneden beri İstanbul'da ikamet etmekteyim. Ve 2009'da vermiş olduğumuz iftar yemeğine geleneksel hale getirmek için tekrar köyüme geldim. Bundan sonra da inşallah bizden sonrakiler de aynı şekilde devam etmesi dileğiyle ve tüm katılan köylü hemşerilerime, akrabalarıma, dostlarıma, herkese çok çok teşekkür ederim. Yemeklerindeki yiyecekler yemeğe de afiyet olsun dilekleriyle temenni ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Köyümüz 1800'lü yıllarda şu anda bulunmuş olduğu yerde kurulmuş ve ilk etapta Balcılar'da, yani şu anda Balcıların bulunduğu mıntıkada Azalar ve Balcı'nın geldiği rivayet edilmektedir. Köyümüzde 1865'li yıllarda yapılan sayımlarda 37 hanenin bulunduğu ve uzaktan ve yakından birçok sülalenin buralara göçtüğü bilinmektedir. Bunlarla ilgili olarak Başbakanlık arşivleri incelenmiş olup köyümüzde aynı zamanda bu incelemeyi yapan kişilerden bir Adem Özbey'in oğlu Mehmet Özbek tarafından da belgelenmiştir. Bu aşamada köyümüzün o yıllarda takriben 100 civarında nüfusunun olduğu rivayet edilmektedir. Ama bunlar tabii ki Başbakanlık arşivlerinde mevcut olduğu garantisinin orada olduğu bilinmektedir. Köyümüzde şu anda Bayram Sağlam iş adamlarımızdan Bayram Sağlam'ın vermiş olduğu iftar yemeğinde uzaktan yakından teşrif edecek tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz ve kendilerine afiyet olmasını diliyoruz. 5 Ağustos 2012 tarihinde iş adamlarımızdan Bayram Sağlam'ın Aksu Köyü'nde vermiş olduğu, düzenlemiş olduğu iftar yemeğine şu anda Aksu Köyü halkından katılımlar devam etmektedir. Evet, menümüzü geziyoruz. Abdurrahman Bey kolay gelsin.
Sağ ol kardeş. Allah razı olsun.
Dayıcığım, yemek mi alıyorsunuz?
Evet.
Ama sizinle bir söyleşi yapacaktık. İftar yemeği hakkında. Efendim?
Fark etmez diyorum. Herkese afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Niye girmiyorsun?
Geliyorum.
Asıl iş yapanları çek.
Evet, bugünkü yemeğimizin yapımında emeği geçen aşçıbaşımızın yanındayız. Esman Bey, yemeklerimiz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Efendim, yemeklerimiz şu anda dağıtmak üzereyiz. İftar saatimiz yaklaştığı için.
Evet, menümüzde ne var acaba?
Menümüzde kavurma var. Tavuk çorbası var.
Evet.
Pilav var. Pilav var.
Evet.
Tatlı çeşitleri, içecek çeşitleri var. Şu anda köy halkımıza ikram etmekteyiz.
Evet. Teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Afiyet olsun. Köy halkı diye bir şey yok. Gelen komşunun
Evet, köyümüz halkı ve civar ilçelerden, köylerden gelen tüm misafirlerimiz şu anda iftara 15-20 dakika kalmasına rağmen hala yoğun bir şekilde yemeklerini almaya devam ediyorlar. Tahminen bir 400-500 civarında iftariyemiz şu anda köyümüze gelmiş bulunmaktadır. Ayrıca köyümüzde Ergin Bey'in kahvehanesinde de bayanlara yemek vermekteyiz. Evet. Yemek dağıtıcılarımızdan Rüstem Bey'in görüşlerini almak üzere kendisiyle görüşüyoruz. Evet Rüstem Bey, bilgi alabilir miyiz sizden?
Bilgi nasıl bir bilgi?
Yemek dağıtımıyla ilgili. Yoğun mu gelen kişiler?
İftar için köy halkımıza hizmet etmekteyiz.
Teşekkür ederiz.
Yok canım, o yüzle ya.
Parmaklarım ağrıdı ya. Ya yere yersin ya.
Yok ben ya.
Aşçılarımız artık dağıtımda yoruldular iyice.
Pilavcıdan da bir
Bakar mısın?
Evet, yemeklerimizden etli, bezelyeli, sebzeli pilav, tavuk çorba, evet, et kavurma ve tatlı çeşitlerimiz var. Abdurrahman Bey, kolay gelsin tekrar. Tatlılarımızı dağıtıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Geminderesi Dernek Başkan Yardımcımız Ünsal Bey yemeğini aldılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Dayıcığım, bugün çok yoğunsunuz.
Teşekkür ederim.
Evet, devam ediyoruz.
Çınar şu çocuğu çek.
Çekeyim, çekeyim, onu da çekeyim. Evet, yoğun bir şekilde katılımlar devam ediyor. Nerede o?
Daha yukarıda çeksene.
Daha çekeceğim. Gel. Gel bakayım, sen kimin oğlusun? Baban kim lan? Konuşmuyor bu.
Fırsat daha doğru.
Tamam, çekeceğim, çekeceğim. Evet. Katılımcılarımız,
Beton üstü, betonun sonra.
gençlerimiz buradalar. Evet, geleceğimizin gençleri, geleceğimizin yetenekleri şu anda iftarlıklarını aldılar. Oruç tutuyor musunuz çocuklar? Teşekkür ederim. Evet. Gençlere afiyet olsun.
Ha, video çekiyormuş.
Evet. Geminderesi Dernek Başkan Yardımcımız Aksu Köyü Başkanı Ünsal abimiz şu anda yardım ediyorlar köyümüz halkına. Yemek taşıyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Helal abimle gel, bu çok güzel.
Evet.
Çektim ben, çektim.
Gelebilirsin, çek bunu, çek.
Hoş geldiniz efendim.
Eyvallah efendim, mersi yaparız.
İyiymiş değil mi? İyilik Allah'a şükür. Abi hoş geldiniz.
Gel gel sana. Ben kendi elimle doldurtturuyorum. Bol olsun.
Gençler bir yol verin bana.
Geç bakalım. Şöyle kıyıya gel.